Sayıları yaz. Üç, bir, iki, üç. Muhteşem. Bul ve dokun.
Vay be, çok fazla matrak var. Birbirine benzeyenleri bir araya getirelim. Matrağı torbaya koymak için üzerine dokun. Etiket sana kimi bulman gerektiğini belirtecek.
Jöle.
Şahane! Harika bir iş çıkarıyorsun. Devam edelim.
Patlıcan. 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 Patlıcan.
İha! Tebrikler. Hadi tekrar oynayalım.
Nar. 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 Nar.
Müthiş! Çok iyi iş çıkardın.
Nar N ile başlar. Nar. N. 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 Nar N ile başlar.
Açılar, parçalar ve
Ah, gerçekten çok açım. Hadi pizza yapalım. Hamuru açmak için oklavayı bir ileri bir geri yuvarlayarak hareket ettir. Vay soslar! Birini seç. Hmm, en sevdiğimden. Şimdi de pizzaya farklı malzemeler ekleyelim. Tepsideki malzemeleri sürükle ve pizzadaki silüetlerle eşleştir. Süper! Harika! Leziz görünüyor. Yaşasın! Pizza hazır. Hadi keselim. Parmağını noktalı çizgiler boyu. Güzel. Dostlarımıza servis yapma vakti. Önlüklere dikkat et. Onlara bakarak dilim seçebilirsin. Seninle
sayıları yaz. Bir, bir. İyi iş. Saklambaç.
saklambaç oynamayı seviyor musun? O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Mantar.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak.
Peynir.
Başka bir tane seç.
Erik. Bir.
Muhteşem. Vay be. Tüm matrakları buldun. Bravo. İşte yeni bir araba var. Hadi tekrar oynayalım.
Mantar. Bir.
Tebrikler.
Mantar. İki.
İnanılmaz.
Mantar. Üç.
Muhteşem. Vay be. Tüm matrakları buldun. Bravo. Bir araba daha. Kalan matrakları topla.
Peynir. İki.
Muhteşem.
Peynir. Üç.
İnanılmaz.
Peynir. Dört.
Muhteşem.
Peynir.
Tebrikler.
Beş.
Vay be. Tüm matrakları buldun.
Açılar, parçalar.
Ah, gerçekten çok açım. Hadi pizza yapalım. Hamuru açmak için oklavayı bir ileri bir geri yuvarlayarak hareket ettir. Vay soslar! Birini seç. Hmm, en sevdiğimden. Şimdi de pizzaya farklı malzemeler ekleyelim. Tepsideki malzemeleri sürükle ve pizzadaki silüetlerle eşleştir. Süper! Harika! Leziz görünüyor. Yaşasın! Pizza hazır. Hadi keselim. Parmağını noktalı çizgiler boyunca güzel. Dostlarımıza servis yapma vakti. Önlüklere dikkat et. Onlara bakarak dilim seçebilirsin. Seninle
Yaratıcı aktivite.
Vay be, çok fazla matrak var. Birbirine benzeyenleri bir araya getirelim. Matrağı torbaya koymak için üzerine dokun. Etiket sana kimi bulman gerektiğini belirtecek.
Karnabahar, karnabahar.
Şahane! Harika bir iş çıkarıyorsun. Devam edelim.
Mantar, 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 mantar.
İha! Tebrikler. Hadi tekrar oynayalım.
Mısır, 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 mısır.
Müthiş! Çok iyi iş çıkardın.
Vay! Baksana ne kadar da fazla sosumuz var. En sevdiğin malzemeleri pizzanın üzerine sürükle. Ve şimdi de en çok istediğin malzemeyi seç.